Selam Claude'lerim. Bugün sizlerle birlikte edit nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani bu arada benim yöntemim, yani ben bu şekilde yapıyorum. Herkes nasıl yapıyor bilmiyorum ama olsun. Yani böyle edit yapmada zorlanan kişiler için gösteriyorum şimdi. İlk önce Google'a ya da Pinterest'e gidiyoruz. Ben genellikle Pinterest'e gidiyorum. Gördüğünüz gibi girdik. Buradan böyle fotoğrafları buraya basıyoruz ve buradan istediğiniz bir yere basabilirsiniz. Mesela buradan nasıl bir, mesela diyelim Harry Potter edit yapacaksınız. Atıyorum mesela Sunny gibi Harry Potter edit yapacaksınız. Şöyle ve Hermione fotoğrafını alacaksınız. Gördüğünüz gibi burada bir sürü fotoğraf falan çıkıyor. Böyle. Tövbe, ne yapmışlar burada anlamadım. Her neyse, mesela diyelim bunu alabilirsiniz. Yok ya da bu kötü. Dur, bu kötü, bunu almayacağım. Ne alayım? Bak bak, çok güzel. Tam bunu aldım. <coughs> Bir tane daha alayım. Bir de bak bu da güzelmiş. Bunu alayım. Tamam, bu kadar yeterli. Bir de şey alalım buradan. Ron. Ron Weasley için fotoğraflar alacağız. Mesela bu. Ve ne olsun bakıyorum. Ne güzel olabilir. Şurada mesela, yok bu kötü. Bu güzel. Yani bu güzel de ben bu ne lan? Her neyse. Tamam, bu olsun. Bunu çekelim. Bir de ikisini Granget yazdım. <laughs> Burada bir sürü böyle fotoğraflar çıkıyor. Şu an çıkmadı, bir dakika. Şeylerini silelim.
Ya abi ben niye çıkaramıyorum? Mesela burada bir sürü işte fotoğraflar falan var. Çıkmıyor. Uf, deli oldum şu anda. Allah'ım ya Rabbim. Mesela bakın bu. Tamam, şimdi buradan çıkıyoruz ve galerimize gidiyoruz. Galeriyi göstermeyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi burada bir sürü fotoğraflar falan çekmiştik. Bunların hepsini şimdi kırpacağız. Tabii sizin burada kırpma yeri falan yoksa işte CapCut'tan da yapabilirsiniz veya bildiğiniz bir uygulama falan varsa da yapabilirsiniz. Ama ben genellikle CapCut'u tercih ediyorum. Çünkü çok yani güzel bir uygulama ve çok işimize yarıyor. Bir dakika. Bakın mesela oldu şimdi. Bakın bunu kırptık ve böyle oldu. Şimdi bunu da aynı işlemde yapıyoruz. Yani aynı yöntemde yapıyoruz. Burada çok zor bir şey değil edit yapmak yani. Siz de yapabilirsiniz benim gibi. Evet, böyle iki tane fotoğraf oldu. Şimdi bunu kırpalım. Kırp kırp kırp, hepsini kırp. Şöyle. Gördüğünüz gibi çok güzel fotoğrafları böyle yapıyoruz. Alıyoruz. Bu arada illa Pinterest'ten almak zorunda değilsiniz. Şeyden de alabilirsiniz. Adı neydi? Ha, Google'dan da alabilirsiniz. Google'dan da alabilirsiniz. Hatta ben eskiden Google'dan alıyordum ama çok fazla güzel editler yapamıyordum. Ama artık Pinterest var ve ay bu ne? Ve daha güzel editler geliyor. Mesela Pinterest'ten çok güzel Toca Life karakterleri falan yapıyorum. Her neyse. Hepsini kırptık şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi CapCut'a girelim. Burada iki tane yer var. Çok fazla uğraşmak istemiyorsanız buraya girin. Ama yer diyorsanız ki ben kendim yapacağım falan. Burada bir sürü fotoğraflar çıktı. Buradan alın şimdi, mesela ben alayım. Tamam.
<coughs> Mesela şimdi ben bu videoyu yapmak için de CapCut'tan ihtiyaç duyacağım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü şeyler var, şu an yükleniyor. Oluşturuluyor, oluşturuluyor, oluşturuluyor. Aa, bunu bekleyemem. 2 saattir. Mesela bu var. Böyle ama ben bunu beğenmedim çok fazla. Müzikleri çok önemli değil. Bu güzelmiş aslında. Bakın. Şimdi bu dışa aktara basıyoruz ve buradan dışa aktar. Yine aynısına basıyoruz. Ve buradan dışa aktarılıyor. Evet, şimdi bekleyeceğiz. O zaman bu olsun, ben geliyorum bu olunca. Evet, bitti. Şimdi buradaki bittiye basıyoruz. Bu kadar. Şimdi YouTube'a gireceğiz. Girdik. Şuradaki artı işaretine basıyoruz. Kısa video oluştur. Ve evet, buradan ses ekleye basacağız. Buradan gördüğünüz gibi bir sürü sesler var. Ve ben bundan kaydedilmiş seslerim var. Buradan bir tanesini seçeceğim. Buradan hatta bunu seçeyim. Diyeceğim de bu çok kısa oldu. Bizim videomuz kaç saat? Bir dakika, ben bir video seçip geliyorum. Evet.
Benim güzel yüzü papatya. Gel hadi gemilere ya. Ne sağına ne de soluna.
Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi burada bittiye basacağız. Şarkı seçiyoruz, video seçiyoruz. Sonra bu kadar.
Benim güzel yüzü papatya. Gel hadi gemilere.
Sonraki ve buradan başlık atalım. Şöyle ve bekliyoruz. İşte bu kadar Claude'lerim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.